Dünyanın en soğuk, en rüzgarlı ve en zorlu yaşam koşullarına sahip bölgelerine hoş geldiniz. Kar ve buzlarla kaplı bu uçsuz bucaksız beyaz dünyalar, kutup ikliminin hakim olduğu yerlerdir. Burada güneş bazen aylarca hiç batmaz ya da doğmaz. Peki kutup iklimi nerelerde görülür? Hangi özelliklere sahiptir? Bu sert iklimde hangi canlılar hayatta kalabilir? Şimdi bu videoda hepsini öğreneceğiz. Kutup iklimi, adından da anlaşılacağı gibi, dünyanın kutup bölgelerinde görülür. Kuzey Kutbu'nda Arktik ve Güney Kutbu'nda Antarktika etkili olan bu iklim, dünyanın en soğuk ve en sert koşullarına sahiptir. Bu iklimin etkili olduğu başlıca yerler şunlardır: Kuzey Kutbu, Arktik Okyanusu ve çevresindeki Kanada, Grönland, Rusya, Norveç gibi ülkelerin kuzey bölgeleri. Güney Kutbu, Antarktika kıtası. Peki bu iki kutup birbirine ne kadar benziyor? Peki kutup iklimin en belirgin özellikleri nelerdir? Birinci, aşırı soğuklar, kış aylarında sıcaklık -50 santigrat derecenin altına düşebilir. Antarktika'da ölçülen en düşük sıcaklık -89.2 santigrat derecedir ve Antarktika dünya rekorunu elinde tutuyor. İkinci, gündüz gece farkı, yazın güneş aylarca batmaz, kışın ise aylarca doğmaz. Bu yüzden burada gece ve gündüz kavramları çok farklıdır. Üçüncü, kar ve buz, toprak yıl boyunca donmuş haldedir. Antarktika'daki buz tabakasının kalınlığı bazı yerlerde 4 kilometreyi bulabilir. Kutup ikliminde bitki örtüsü yoktur. Dördüncü, yağış miktarı, kutup bölgeleri aslında çok az yağış alır, yani çöller kadar kurudur. Fakat yağış genellikle kar şeklinde olduğu için her yer buzullarla kaplıdır. Böylesine zorlu bir ortamda bazı hayvanlar ve bitkiler hayatta kalmayı başarır. Kuzey Kutbu'nda kutup ayıları, morslar, kutup tilkileri ve balinalar burada yaşar. Güney Kutbu'nda penguenler, foklar ve dev deniz kuşları Antarktika kıtasında yaşam mücadelesi verir. Bu hayvanların kalın kürkleri, yağ tabakaları ve adaptasyon yetenekleri onları aşırı soğuklara karşı korur. Kutup bölgeleri insanların yaşaması için çok zorlu koşullara sahiptir. Nüfus yok denecek kadar azdır. Ancak bazı yerlerde insanlar bu soğuk iklime uyum sağlamıştır. Eskimolar geleneksel olarak kar bloklarından yapılmış iglolarda yaşarlar. Antarktika'da birçok ülkenin araştırma merkezleri vardır.
Burası bilim insanlarının çalıştığı dev bir doğal laboratuvar gibidir. Kuzey Kutbu'nda da petrol, doğalgaz ve maden rezervleri bulunur. Bu yüzden bazı ülkeler burada araştırmalar yapıyor. Kutup bölgeleri iklim dengesi için çok önemlidir. Ancak küresel ısınma nedeniyle hızla değişiyor, buzullar eriyor, deniz seviyeleri yükseliyor. Kutup ayıları ve diğer canlılar yaşam alanlarını kaybediyor. Aşırı sıcaklık değişimleri tüm dünyayı etkiliyor. Eğer bu değişimler devam ederse, gelecek nesiller buzullarla kaplı kutup bölgelerini sadece fotoğraflarda görebilir. Ve dünyanın birçok yeri sular altında kalabilir. Kutup iklimi, gezegenimizin en özel ekosistemlerinden biridir. Onu korumak, tüm dünyayı korumak anlamına gelir. Bu videoyu beğendiyseniz, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.